Merhaba sevgili arkadaşlar, Felsefe Grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuz gelsin. Öncelikle psikoloji dersiyle başlıyoruz. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Keman çalmayı öğrenen biri piyanoyu ya da gitarı hiç müzik aleti çalmayı bilmeyen birine göre çok daha kısa sürede öğrenir. Bakın burada bir müzik aleti çalan birisi hiç çalmayan kişiye göre çok daha kolay öğreniyor diyor örnekte. Seçeneklere bakalım. A. Önceki öğrenmeler sonraki öğrenmeleri olumlu etkiler. Burada böyle bir durum söz konusu mu? Evet. Keman çalmayı bilen birisi piyanoyu ve gitarı çok daha kolay öğrenmiş diyor. Yani oradaki nota bilgisi ya da el pratikliği diğer öğrenmesini olumlu etkilemiş, kolaylaştırmıştır. Bu söylenebilir. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Birden fazla duyu organı ile yapılan öğrenme etkilidir. Burada birden fazla duyu organına dair herhangi bir açıklama yapılmadığı için bu seçeneği eleyebiliriz. C. İlgi öğrenme üzerinde olumlu etkiye sahiptir. Evet, aslında ilgi öğrenmeyi olumlu yönde etkilemektedir. Fakat parçada bireyin ilgisine dair herhangi bir açıklama yapılmadığı için bu seçenekte olamaz. D. Yetenek öğrenme üzerinde olumlu etki eder. Yetenekten parçada söz edilmemiş. Evet, bu alanlar yetenek gerektiren alanlardır. Fakat parçada verilen örnekte böyle bir vurgu bulunmamaktadır. Bu seçenekte olamaz. E. Güdülenme öğrenmeyi olumlu etkiler. Öğrenmeyi etkileyen unsurlardan birisidir yine güdülenme. Bireyin olumlu motivasyonu anlamına gelmektedir. Fakat burada motive olmaktan da söz edilmediği için bu seçenekte olamaz. Doğru cevabımız A. Diğer sorumuz gelsin. Yine bir psikoloji sorusuyla devam ediyoruz. Burada anlatılmaya çalışılan durum aşağıdakilerden hangisidir? Hindistan'da filleri yetiştirmek için onları çok küçücükken bir kazığa bağlarlarmış. Tabi bu yavru fillerin zincirlerini koparabilmeleri, kırabilmeleri ya da kazığı söküp atabilmeleri mümkün değilmiş. Küçük filler önceleri bundan kurtulmak için tüm güçleriyle uğraşır, defalarca dener ama sonucu değiştiremezler ve özgürlüklerine kavuşamazlarmış. Yıllar geçip bu filler kocaman olduğunda bağlı oldukları kazıkların ve zincirlerin onlarca katına erişirler. Ancak filler buna rağmen zincirlerini kırma ve koparma girişiminde bulunmazlarmış. Çünkü onlar özgür olamayacaklarına inanmışlardır. Artık kırılmayan şey fillerin inancıdır.
Evet, seçeneklere bakalım. A. Kaygı. Kaygı nedeni genellikle bilinmeyen bir endişe, korku durumudur. Parçada burada nedeni bilinmeyen bir endişeden söz edilmemiştir. Bu seçenek olamaz. B. Güdülenme. Güdülenme nedir? Bireyi bir amaca, bir hedefe götüren istekli olma durumudur. Öğrenmede önemli unsurlardan birisidir. Fakat burada bireyin istekli olmasından, motivasyonundan söz edilmemiştir. Bu seçeneği de eleyebiliriz. C. Negatif transfer. Negatif transfer ise önceden öğrenilenlerin sonradan öğrenilenleri olumsuz yönde etkilemesini ifade eden bir kavramdır. Burada önceden ya da sonradan öğrenilenlerle arada bir ilişki kurulmamıştır. Bu seçenek de olamaz. D. Öğrenilmiş çaresizlik. Burada tam olarak bundan söz edilmektedir. Başta birey bir konuyu, herhangi bir sorunu çözebileceğine ya da öğrenebileceğine dair inancını yitirdiğinde artık onunla ilgili bir çaba göstermekten vazgeçer. Burada fillerin tam olarak yaptığı da budur. O halde öğrenilmiş çaresizlik kavramıyla ilişkilendirebiliriz bu örneği. E. Kendini gerçekleştiren kehanet. Kendini gerçekleştiren kehanet ise bireyin olaylara, kişilere yönelik olumlu olumsuz beklentilerini olacakları şekillendirmesini ifade eden bir kavramdır. Burada beklentilerin olacakları şekillendirmesiyle ilgili bir durum söz konusu değildir. O halde doğru cevabımız D, öğrenilmiş çaresizlik. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bir sosyoloji sorusu. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Dünya artık küresel bir köy haline gelmiş durumda. Teknoloji ve iletişim araçlarının hızlı gelişimi insanları farklı kültürlerle daha fazla etkileşimde bulunmaya ve bu kültürler arasında köprüler kurmaya teşvik etmektedir. Kültürler arası etkileşim, insanların farklı etnik, din, dil ve geleneksel kökenlere sahip diğer insanlarla temas kurması ve bu etkileşimler sonucunda bilgilerin, değerlerin ve deneyimlerin paylaşılması anlamına gelir. Söz gelimi kültürler arası etkileşim, insanların farklı kültürlere ve insanlara karşı ön yargılarını azaltabilir. Bir kişi bir başka kültürü yakından tanıdıkça bu kültür hakkındaki yanlış inançlar ve ön yargılar yerini anlayışa bırakabilir diyor. Evet, hangisine ulaşılabilir? Seçeneklere bakalım. A. Kültürler arası etkileşim insanların farklı kültürlere karşı duygu ve düşüncelerini değiştirebilir. Burada parçada tam olarak bundan söz edildi. Ne dedi parçada? Farklı kültürleri öğrendikçe, etkileşim arttıkça farklı kültürlere karşı ön yargılar azalabilir dedi. Son cümlede de inanç ve ön yargılar yerini anlayışa bırakabilir dedi. Yani bir başka kültüre dair tutumlarımız, duygu ve düşüncelerimizin değişebilirliğinden söz etti. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım.
B. Günümüz dünyasında birey ve toplumlar daha izole hale gelmiştir. Ve parçada toplumların birbiriyle etkileşim halinde olduğundan söz edildi. Parçada anlatılanlarla bu çelişmektedir. Toplumların izole olması, daha soyutlanması, birbiriyle etkileşim halinde olmaması anlamına gelmektedir. Bu seçeneği eleyebiliriz. C. Kültürler arası artan diyalog ortamı toplumların doğal yapısını hızla değiştirmektedir. Kültürler arası etkileşimden evet artan diyalogdan söz etti fakat bunların toplumların doğal yapısını değiştirdiğine dair herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu nedenle bu seçenekte olamaz. D. Kültürel etkileşim toplumların tarihinde hiç olmadığı kadar artmıştır. Yine kültürel etkileşime değinildi fakat bunun tarihsel süreçte en üst seviyede olduğu ya da hiç olmadığı kadar arttığına dair bir vurgu bulunmamaktadır. Bu seçeneği de eledik. E. Farklı kültürler tanımak bireylerin kendi kültürüne yabancılaşmasıyla sonuçlanır. Parçada kültüre yabancılaşma ile ilgili herhangi bir ifadeden söz edilmedi, böyle bir vurgu yapılmadığı için bu seçenekte olamaz. O halde doğru cevap A. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bir mantık sorusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sembolik mantıkta basit önerme değildir? Klasik mantıkta tek yargı bildiren önermelere basit, iki ve daha fazla yargı bildiren önermelere ise bileşik önerme denir. Sembolik mantıkta ise önermenin eklem taşıyor olması yapısını değiştirir diyor. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Ayşe öğretmendir. Burada gördüğümüz gibi tek bir yargı var. Bu yargıyı biz sembolik mantıkta nasıl sembolleştiririz? Tek bir önerme ile olarak ifade ederiz. P ile sembolleştirebiliriz. B'ye bakalım. Kediler iki ayaklı değildir diyor. Burada da kedilerin iki ayaklı olması ile ilgili tek bir yargı var aslında. B seçeneğinde fakat değildir dediği için nasıl sembolleştirebiliriz? Değil P şeklinde ifade edebiliriz. C'ye bakalım. Hava yağmurludur diyor. Yine tek bir yargı bulunduğu için bunu da yalnızca bir önerme ile ifade ederiz. P ile sembolleştirebiliriz. D. İnsan politik bir hayvandır. Yine gördüğünüz gibi birden fazla yargı bulunmuyor. Tek bir yargı bulunduğu için bu önermeyi de P ile sembolleştiriyoruz. E seçeneğine bakalım. E seçeneğinde ne diyor? Zürafalar uzun boyunludur. Yine bir tane yargı bulunmaktadır. Bunu da P ile sembolleştirebiliriz. Bakın bütün önermelerimiz tek bir yargı içeriyor aslında. Fakat parçada ne dedi? Sembolik mantıkta önermelerin eklem taşıyor olması durumu değiştirir dedi. Burada sadece eklem taşıyan ifademiz hangisi? Değildir önerme eklemlerinden birisi olduğu için doğru cevabımız B seçeneği.